Ya yeni bir kanal açalım abi ya da hani beni görmek istemiyorsanız YouTube'da beni uygun görmüyorsanız YouTube'u bırakabilirim. Abi. Şu şu kanallar seninle uğraşıyor gibisinden ama bir iki isim var. O iki isimle de ben uğraşacağım. Ekibimden çıkarttım. Öyle olması gerekiyordu.
Lan! Ananı avradını, senin ananı dikeyim. Senin ananı kanırttırayım. Hadi es kardeş. Şu Herobrine kavatının şeylerini yapacağız. Geç. Camın içinden falan geç. Terbiyesiz karı. One man squad. Oğlum.
Evet, hepinize selam millet. Ben Mehmet ve bugün sizlerle birlikte bir duyuru videosu gibi bir şey olacak. Şu an balkonda video çekiyorum. Sesim yankı yapabilir. Bunun için kusura bakmayın. Öncelikle izlenmelerimiz hakkında bir konuşma yapacağım. Abi kanalımızın aktifliği düştü. İlk önce 45 izlenmeyle başladım YouTube'a. 16, 17, 15 buralar güzel geçiyordu, iyi geçiyordu bizim için. Ondan sonra şöyle bir 2000'e yükselir gibi olduk. Ondan sonra 50, 60, 70, 80 derken 200'e kadar çıktık. Ondan sonraki aylarda ben YouTube'u şöyle bir aylığına bıraktım. Mecbur kaldım bırakmaya. Ne diyeyim bununla ilgili size nasıl bir konuşma yapabilirim onu da bilmiyorum. İlk defa böyle bir konuşma yapıyorum abi. Bak, sesim falan titriyor. Bana özellikle sürekli mesaj atıyorlar. Bu bizim CraftRise çekilişimizi niye yapmıyorsun, niye etmiyorsun, boşuna abone olmak için yapıyorsun, izlenme almak için yapıyorsun falan filan diye bir ton bana bir böyle bir mesajlar geldi. Discord olsun, Instagram olsun bununla ilgili. Instagram hesabım kapalı. Instagram kullanmıyorum. Sürekli çok DM geldiğinden dolayı. CraftRise çekilişini niye yapmadım abi? Şunun da şöyle bir sebebi var. Videomuz 60-70 izlendi. Benim amacım daha fazla izlenir. Bize daha iyi çekiliş yaparız. Bu kafamda böyle tasarlamıştım ama tasarladığım gibi gitmedi. İzlenmeler de düştü abi. Bayağı bir düştü. Çünkü 22 saat önceki attığım videoda 7 görüntülenme oluyor. 2 gün önceki attığım videolarda 20 görüntülenme almaya başladı. Ha. Ben hani pes etmemek değil de bununla ilgili size bir danışmaya geldim. Ya yeni bir kanal açalım abi ya da hani beni görmek istemiyorsanız YouTube'da beni uygun görmüyorsanız YouTube'u bırakabilirim. Hani onunla ilgili de bir konuşma yapmak istiyorum. Discord adresimiz falan açıklama kısmında var abi. Discord'umuzda aktiflik var gibi de yok gibi de. Gelenlerin çoğu CraftRise'dan geliyor abi. Niye şey yapmadın diye mesela bana çok gelen oldu. Hani dinar dağıtımımız olacaktı. Onlarla ilgili niye bize dinar vermedin, P9, P10 kazma vermedim falan filan gibisinden. Bunları niye vermedim abi?
Bu videoyu attıktan ben bir ay sonra YouTube'da kayboldum. Bir ay sonra YouTube kanalıma baktığımda video 2000 küsürlerde izlenmeye başlamış. 1700 civarındaydı. 2000'e kadar çıktı abi ben videoyu gördüğüm zaman. O ara ben YouTube'a dönüş yapacaktım. Minecraft'a girdim, CraftRise'a. Orada benim şeyim kapanmış. MVP'm. Mecbur MVP almak zorundaydım. Bu sefer benim mouse'um bozuktu, klavyem gidikti falan filan. Borçlarım vardı. Birkaç borç ödedim. Mecbur para da sıçmadığımız için. Bununla ilgili de şöyle bir açıklama yaptım. Daha sonra olacak o diye ama daha fazla dağıtacağız diye abi. Ben onun adına hani daha fazla kişi yararlansın diye bu CraftRise çekilişini yapmıştım. Onun da açıklamasını zaten size daha demin verdim. Dediğim gibi büyük bir ihtimalle ya YouTube'u bırakacağım abi. İzlenmiyoruz çünkü. Veyahut da yine bir kanala geçelim. Aktifliğimizi daha yüksek tutalım. Siz ne isterseniz o abi. Bu videoya iyi bir like gelirse, yorum gelirse hepinize çok teşekkür ederim. Destek bekliyorum. Hani yorumlarda ne gibisinden yorumlarda bana destek çıkarsanız daha çok ne yapmam gerektiğine dair bana bir şey verirseniz veya gelişmem hakkında bana bir bilgi verirseniz çok teşekkür ederim abi. Hani bana birkaç kişi daha bir mesaj attı. Şu şu kanallar seninle uğraşıyor gibisinden ama bir iki isim var. O iki isimle de ben uğraşacağım. Soracağım böyle böyle bir derdiniz mi var diye, eğer doğruysa bunlar, ama bunun kanıtını bulmam lazım. Değilse kimsenin günahını almam ben suçsuz yere. Ekip arkadaşlarımla niye video gelmiyor? Aynı şekilde abi video çekmeye vaktim olmuyor. Sabahtan akşama kadar çalışıyorum. Hani birkaç kişi vardı benim sürekli video çektiğim. Siz onları iyi bilirsiniz. Sezer'le ilgili bir sıkıntım yok. Ondan sonra Berke ile ilgili bir sıkıntım yok. Hepsini çok seviyorum. Ekibimden bir kişi ayrılmak zorunda kaldı abi. Onu mecbur ben ayırdım. Ekibimden çıkarttım. Öyle olması gerekiyordu. Eğer YouTube'a devam etmemi istiyorsanız bu arada bana yazabilirsiniz. Hani ekip hakkında, bilgi hakkında falan filan. Dediğim gibi Discord adreslerimiz açıklama kısmında olacak. Umarım destek verirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki oyunlarda görüşürüz, görüşür müyüz artık bilmiyorum ama kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.